Evet arkadaşlar, bir soru çözümü dersi ile yine birlikteyiz. Bu dersimizde benzerlik konusunun ikinci testi ile devam edeceğiz. Birinci soruda bizden istenen BC uzunluğu. Burada hemen BED üçgenindeki orta tabanı görmemiz gerekiyor. FK uzunluğu 2 olduğuna göre orta tabandan dolayı ED uzunluğu 2'nin 2 katı yani 4 olacak. Daha sonra AE, EF ve FB uzunluklarına A dediğimizde benzerlik kullanırsak A'nın tamamına oranı yani A bölü tamamı 3A eşit olmalı 4'ün BC uzunluğuna oranı yani 4'ün BC uzunluğuna x demiştik. Burada içler dışlar çarpımı yaptığımızda x'i 12 cm olarak buluruz. İkinci sorumuzda bizden istenen FK uzunluğu. Öncelikle ABE üçgenine baktığımızda KD uzunluğu 6 olduğuna göre orta tabandan dolayı AB uzunluğunun 12 olması gerekiyor. FK uzunluğuna x diyelim. EC uzunluğu, DE uzunluğu ve BD uzunluğu birbirine eşit olduğuna göre bunları A olarak isimlendirirsek benzerlikten 2A'nın tamamı 3A'ya oranı 2A bölü 3A eşit olmalı. 6 artı X'in 12'ye oranı. 6 artı X'in 12'ye oranı. Buradan A'ları sadeleştirdik. Daha sonra 3 ile 12'yi de sadeleştirince 4 kalacaktır. İçler dışlar çarpımı yaparsak 8 eşittir 6 artı x, x'i 2 santimetre olarak buluruz. Üçüncü soruda arkadaşlar bizden KL, MN, RS ve DE uzunlukları toplamı isteniyor. Burada şuna dikkat edelim. Önce RS uzunluğunu bulalım. Daha sonra diğerlerinin peşinden buluruz. Yani bir birimin tamamı 5 birime oranı. Yani 1 bölü 5 eşittir RS uzunluğunun 15'e oranı. Dolayısıyla buradan RS uzunluğu 3 santimetre olacak. Orta tabandan dolayı MN uzunluğu 6 olacaktır. Alt kenarlar eşit olduğu için artış miktarları da aynı olmalı. Yani RS uzunluğu 3, MN uzunluğu 6, o halde KL uzunluğu 9, D uzunluğu da 12 olacak. Yani üçer üçer artacak. O halde KL uzunluğu 9, MN uzunluğu 6, RS uzunluğu 3, D uzunluğu 12. Hepsini topladığımızda cevabı 30 santimetre olarak. Dördüncü soruda bizden EC uzunluğu isteniyor. Hemen oranları yazalım. KE uzunluğuna 3K, 5K yazdık. Daha sonra şekildeki kelebeğe dikkat edersek, yani A, B, F, E kelebeğine baktığımızda 3K'ya 3A gelirse 5K'ya 5A gelmeli. Yani AB uzunluğu 5A. Daha sonra benzerlik kullandığımızda X'in tamamına oranı, yani X bölü X artı 6, 3A'nın da 5A'ya oranı. A'lar sadeleşti. İçler dışlar çarpımı 5x eşittir 3x artı 18. 3x'i diğer tarafa attım. 2x eşittir 18. 2'ye böldüğümüzde de x'in buradan 9 santimetre olması gerekir. Beşinci soruda CF uzunluğuna biz 4A dersek CE uzunluğu 3A olacak. CE uzunluğuna 3A, CF uzunluğuna 4A'yı yazarız. Daha sonra AB ile BD eşit ve DE doğrusu ile BC doğrusu paralel olduğu için AE ile EC'nin de eşit olması gerekir. O halde AE uzunluğu da 3A olmalı. DE uzunluğuna M diyelim ve DEF üçgeninde benzerlik kullandığımızda 6'nın M'ye oranı 4A'nın tamamı 7A'ya oranı. A'ları sadeleştirdiğimizde M buradan 21 bölü 2 gelecek. Yani M yerine 21 bölü 2 yazarız. ABC üçgeninde DE orta taban olduğu için BC uzunluğu da 21 bölü 2'nin 2 katı, yani 21 olmalı. O halde x artı 6 21 olduğuna göre x'in buradan 15 santimetre olması gerekir.
Altıncı soruda bizden karenin bir kenarı isteniyor. O halde karenin bir kenarına A dediğimizde tüm kenarlar da A olmalı. AB uzunluğunun tamamı 8 ise AF uzunluğuna 8 eksi A kalacaktır. Benzerlik kullandığımızda 8 eksi A'nın tamamına oranı, 8 eksi A'nın tamamı 8'e oranı, A'nın da 6'ya oranına eşit A bölü 6. Önce sadeleştirip daha sonra içler dışlar çarpımı yaptığımızda 24 eksi 3A 4A'ya eşit. Karşıya attığımızda 24 7A. Her tarafı 7'ye böldüğümüzde de A'nın 24 bölü 7 olması gerekecek. 7. soruda eşit açılar verilmiş. Bizden x uzunluğu isteniyor. Hemen DAB açısına alfa dediğimizde ACB açısı da alfa olur. ADB üçgeninde alfayı 90 dereceye tamamlayan şuradaki D açısına biz beta dersek, ACB üçgeninde de alfayı 90 dereceye tamamlayan şu A açısının tamamı beta olmalı. O halde küçük üçgen ile büyük üçgen birbirine benzer. Küçük üçgende alfanın karşısındaki x kenarının büyük üçgende alfanın karşısındaki 6'ya oranı, küçük üçgende beta'nın karşısındaki 6'nın büyük üçgende beta'nın karşısındaki 5 artı x'e oranı. İçler dışlar çarpımı yaparsak x çarpı x artı 5 36 olacak. Bu denklemi sağlayan x değeri de 4 olmalı. Çünkü 4 çarpı 9 36 olacaktır. O halde x 4 santimetre olur. 8. soruda AD ile BD toplamını istiyoruz. Yine eşit açılar var. DAC açısına alfa dersek ABC açısı da alfa olmalı. C açısı hem küçük üçgende yani ADC üçgeninde hem de ABC üçgeninde ortak açı. O halde bu açıya beta diyelim. Küçük üçgende alfa beta, o halde D açısını biz teta olarak isimlendirirsek büyük üçgende alfa var, beta var. O halde şuradaki A açısının tamamı teta olmalı. Küçük üçgenin açıları ile büyük üçgenin açıları eşit olduğu için bu üçgenler benzer. Benzerliği yazalım. Küçük üçgende alfanın karşısındaki 3'ün, büyük üçgende alfanın karşısındaki 6'ya oranı, küçük üçgende beta'nın karşısına x dersek x'in, büyük üçgende beta'nın karşısındaki 10'a oranı, o da eşittir. Küçük üçgende teta'nın karşısındaki 6'nın, büyük üçgende teta'nın karşısındaki BD uzunluğuna y dersek y artı 3'e oranı. Burada içler dışlar çarpımı yapıp x'i bulacağız. Ama şöyle düşünebiliriz.
3 ile 6 2 katı. O halde 2 katı 10 olan sayı 5'tir. O halde x buradan 5 olacak. 6'nın 2 katı 12. Y artı 3'ün 12 olabilmesi için y'nin de 9 olması gerekir. 5 ile 9'un toplamı cevabımız 14 santimetre olacaktır. 9. soruda bizden AC uzunluğu isteniyor. Yine eşit olan açıları isimlendiriyoruz. DBC açısına alfa dersek BAC açısı da alfa. C açısı her iki üçgende ortak. Buna beta dersem alfa beta. D açısını teta olarak alırsak büyük üçgende de B açısının tamamı teta olacak. AD uzunluğuna da x diyelim. Küçük üçgende alfanın karşısındaki 4'ü, büyük üçgende alfanın karşısındaki 8'e oranı, küçük üçgende teta'nın karşısındaki 8'in, büyük üçgende teta'nın karşısındaki x artı 4'e oranı olacak. 4'e 8 2 katı, o halde 8'in de 2 katı 16 olmalı. Yani x artı 4 16 ise 4'ü diğer tarafa attığımızda x'i 12 olarak buluruz. Bizden istenen 12 artı 4'ten 16, yani AC uzunluğu 16 santimetre olacaktır. 10. soruda ED uzunluğu ile BC uzunluğu birbirine paralel. Eşit açılara alfa alfa dediğimizde iç ters açıdan dolayı EDB açısı alfa olmalı. O halde ikizkenar üçgenden dolayı ED uzunluğunun 6 olması gerekir. Daha sonra AE uzunluğuna x deyip benzerlik kullanacağız. Yani x'in tamamına oranı x bölü x artı 6 eşittir 6'nın 10'a oranı. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 10x eşittir 6x artı 36. Dolayısıyla 4x eşittir 36. O halde x buradan 9 santimetre olacak. 9'u yazarız. AED üçgenin çevresini bulabilmek için AD uzunluğunu da bilmek gerekiyor. O halde burada AD uzunluğuna y dersek bu sefer y'nin tamamı yani 10'a oranı eşittir 6'nın 10'a oranından y de buradan 6 santimetre olacak. O halde üçgenin çevresi, AED üçgenin çevresi 6 artı 9 artı 6'dan 12, 21 santimetre olur. 11. soruda AB uzunluğu isteniyor. AB'ye x dediğimizde FK uzunluğu da x olmalı. AB ile EF paralel, FK ile BD paralel. O halde buradan direkt 4'ün x'e oranı, 4'ün x'e oranı CF'nin CB'ye oranına eşit. CF'nin CB'ye oranı da x'in 9'a oranına eşit olduğu için direkt biz bunları eşitleyebiliriz. İçler dışlar çarpımı yapınca x kare 36, dolayısıyla x'in 6 cm olması gerekir.
12. soruda bizden EC uzunluğu isteniyor. A açısına alfa dediğimizde alfayı 90 dereceye tamamlayan B açısının beta olması gerekir. Aynı şekilde ADE üçgeninde alfayı 90 dereceye tamamlayan E açısının beta olması gerekiyor. Dolayısıyla burada ADE üçgeni ile ABC üçgeni birbirine benzer üçgenler olur. Kırmızı üçgende beta'nın karşısındaki 6'nın, yeşil üçgende beta'nın karşısındaki 4'e oranı, yine kırmızı üçgende 90'ın karşısındaki 4 artı x'in, yeşil üçgende 90'ın karşısındaki 6, 6 daha 12'ye oranı. 4 ile 12 sadeleşti 3, içler dışlar çarpımı 18 eşittir. 4 artı x, 4'ü diğer tarafa attığımızda x'i 14 santimetre olarak buluruz. 13. soruda C açısına alfa dediğimizde alfayı 90 dereceye tamamlayan E açısı beta. Büyük üçgende de alfayı 90 dereceye tamamlayan B açısı beta olmalı. Küçük üçgende alfanın karşısındaki 4'ün, büyük üçgende alfanın karşısındaki 6'ya oranı, küçük üçgende 90'ın karşısındaki 6'nın, büyük üçgende 90'ın karşısındaki x'e oranı. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 4x 36, o halde x de buradan 9 santimetre olacak. 14. soruda BD uzunluğu isteniyor. Öncelikle ED uzunluğunu Pisagor bağıntısı yazarak bulalım. EDC üçgeninde x'in karesi artı 2'nin karesi eşittir 2 kök 10'un karesi. Buradan x kare artı 4 eşittir 2 kök 10'un karesi 40. 4'ü karşıya attım, x kare 36. Dolayısıyla x'in 6 santimetre olması gerekir. Daha sonra C açısına alfa dediğimizde 90 dereceye tamamlayan E açısı beta. Beta'yı 90 dereceye tamamlayan AEB açısı alfa, alfayı 90 dereceye tamamlayan A açısı beta olmalı. BE uzunluğuna Y dediğimizde beta'nın karşısındaki y'nin beta'nın karşısındaki 2'ye oranı eşittir. Alfanın karşısındaki 3'ün alfanın karşısındaki x'e oranı. X'i de biz 6 olarak bulmuştuk. Buradan da y'nin 1 olması gerekiyor. O halde 1 ile 6'nın toplamı, o halde BD uzunluğu 7 cm olacaktır. 15. soruda yine tepedeki açısına alfa dediğimizde alfayı 90 dereceye tamamlayan ABD açısı beta. Yine alfayı 90 dereceye tamamlayan ACE açısının da beta olması gerekiyor.
Dolayısıyla burada ADB üçgeni ile AEC üçgenleri birbirine benzer üçgenler. O halde ADB üçgende beta'nın karşısındaki 4'ün AEC üçgende beta'nın karşısındaki 3'e oranı eşit olacak. ADB üçgeninde 90'ın karşısındaki x artı 3'ün AEC üçgeninde 90'ın karşısındaki 12'ye oranı. 3 ile 12 sadeleşti. 4 kaldı. İçler dışlar çarpımı 16 eşittir. X artı 3. 3'ü karşıya attığımızda x'i buradan 13 santimetre olarak buluruz. 16. soruda ABC üçgeninin alanı verilip taralı alan isteniyor. O halde şu ADE üçgeninin alanına biz A diyelim. Alanlar oranı benzerlik oranının karesi. Burada ADE üçgeni ile ABC üçgeni benzer olduğu için DE'nin BC'ye oranı yani 6 bölü 9 benzerlik oranı, bunun karesi alanlar oranı. ADE üçgeni alanı A bölü büyük üçgenin alanı, o da 54. 6 bölü 9'u 3 ile sadeleştirdik. 2 bölü 3 yaptı. 2 bölü 3'ün karesi A bölü 54. 2 bölü 3'ün karesi de 4 bölü 9 olacaktır. A bölü 54. 9 ile 54 sadeleştiğinde 6 kalır. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda A 24 olacak. Bizden taralı alan isteniyordu. Tüm alan 54 eksi A alanını yani 24'ü çıkarttığımızda taralı alan 30 santimetre kare olacaktır. 17. soruda DEC üçgeninin alanının ABED dörtgeninin alanına oranı 4 bölü 5'miş. O halde biz DEC üçgenin alanına 4A dersek ABED üçgeninin alanı 5A olur. C açısına alfa diyorum. Alfayı 90 dereceye tamamlayan D açısı beta. Alfayı 90 dereceye tamamlayan büyük üçgende B açısı da beta. O halde küçük üçgenle büyük üçgen benzer. Benzerlik oranının karesi alanlar oranı. Küçük üçgende alfanın karşısındaki 6'nın büyük üçgende alfanın karşısındaki x'e oranı benzerlik oranıdır. Bunun karesi alanların oranı. Küçük üçgenin alanı 4A. Büyük üçgenin alanı 4A ile 5A'yı topladığımızda 9A olacaktır. A'lar sadeleşti. Her iki tarafın karekökünü alırsak 6 bölü x, 4 bölü 9'un karekökü 2 bölü 3. Buradan da 18 eşittir 2x olduğu için x'in 9 santimetre olması gerekir.
18. soruda AD uzunluğuna A dersek FR uzunluğu da A, DF uzunluğunun 2A olması gerekiyor. Bizden DEFK dörtgeninin alanının ABC üçgeninin alanına oranı soruluyor. Burada arkadaşlar hemen DF'yi de tam ortadan 2'ye bölecek şekilde bir paralel doğru çizelim. Buralar da A'ya A olsun. Bu kenarlar eşit olduğunda alanlar tek sayılar olarak artıyordu. O halde ADE üçgeninin alanı A, sonra 3A, alt taraf 5A, en alt tarafta 7A şeklinde alanlar tek sayılar olarak artıyordu. DEFK alanı 8A bölü tüm alan topladığımızda 12, 16A. Bunları da sadeleştirirsek cevabımız 1 bölü 2 olacaktır. 19. soruda bizden EK uzunluğu isteniyor. ABC üçgenine baktığımızda BC uzunluğu 12 ise orta tabandan dolayı KF uzunluğunun 6 olması gerekiyor. Daha sonra AF ile FC eşit, KF orta taban, o halde AK uzunluğu ile KB uzunluğunun da eşit olması gerekir. Dolayısıyla EB uzunluğuna 5 eksi x kalacaktır. Sonra K, F, D, B kelebeğine baktığımızda 6'nın 4'e oranı eşittir x'in de 5 eksi x'e oranı. Buradan 4x eşittir 30 eksi 6x, 10x eşittir 30, x eşittir 3 santimetre olacak. 20. soruda bizden FK uzunluğu isteniyor. Burada CB uzunluğu 5, LM uzunluğu 3. Dolayısıyla AL'ye biz 3K dersek AC'nin tamamı 5K olduğu için LC uzunluğuna 2K kalır. Bu oranları da karşı tarafa attığımızda 3K'ya 3A gelirse 2K'ya da 2A gelecek. CED üçgeninde de benzerlik kullanırsak 2A'nın tamamı 5A'ya oranı, X'in 5 bölü 2'ye oranı. A'lar sadeleşti. İçler dışlar çarpımı yaparsak 5x eşittir 2 çarpı 5 bölü 2. Dolayısıyla x'in buradan 1 santimetre olması gerekir.